Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kolay ve çok basit olan çanta sapının yapımını, kordon yapımını göstermek istiyorum. Yapımı çok çok kolay. Ben bunu koton ip ve 2,5 numarada tığ kullanarak ördüm arkadaşlar. Nasıl yapıyorum? Şöyle bebe yününün biraz daha kalınlığını kullanarak şimdi yine göstermek istiyorum. Ama dediğim gibi böyle koton iple de çantalarınıza, telefon çantalarınıza falan kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi almadan bakın hemen ikinci zincirime, yanındaki ikinci zincirime batarak ilmek alıyorum. Şimdi bu ilmeği bırakıp bir tane baştaki ilmeğimi ördüm. Tekrar ikinci ilmeğime geçirip tekrar örüyorum ve tekrar bırakıyorum. Tekrar baştaki ilmeğimi ördüm. Tekrar bakın ikinci ilmeğimden aldım. Bakın bırakıyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm. Şimdi bırakmış olduğum ilmeğimi alarak bir tane daha ördüm. Bakın bu şekilde çanta sapımız, kordonumuz ilerliyor arkadaşlar.